Herkese merhaba arkadaşlar. Ben CATALAYSER ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi bugün büyük annemden kaçıyoruz. Dünkü bölümde gördüğünüz gibi büyük babadan kaçmıştık. Bu bölümde bu tipsizin elinden kaçacağız. Dişlere baksana. Gel. Ve bu arada yanımda kebap var. Yani Türk iş kebap. Kendisi şu anda gördüğünüz gibi harıl harıl koşuyor. Lan kebap beni bekle sen anana. Lan hanım öldüm. Abi noob gibi oynadık. O da lan kebap sen de öldün. <laughs> Lollipoplardan basarak. Arkadaşlar lollipoplar. Hadi bakalım şuradan hemen gidiyoruz. Vantilatörlerden geçerek. Şöyle hemen hop hop bidik çop bidik şu bidik. Ee, az önce ben videoyu çektim ama yanlışlıkla mikrofonu açmayı unutmuşum. Kebap nereden gidiyoruz? Kebap osurdun oğlum, ne yapıyorsun ya? Gel buradan gel. Ya kebap gel. Ya kebap gelsene. Gel oğlum gel buradan. Ulan kebap ulan kebap gel oğlum. Lan büyük anne nerede ya? Burada büyük anne vardı, yok burada. Allah Allah. Aa buradaymış. Kaçın, Allah belanı versin. Osuracağız. Aha. Oo örgüler. Çok severim örgüleri. Lan. Oo testere hadi hemen. Kebap gel oğlum. Lan bu ne lan? Defol git. Oo koltuk. Lan. Şaşı kedi. <laughs> Abi şaşı kediyi bulduk ya. At kafasını biliyorsunuz ki. <laughs> At kafasını burada biliyorsunuz kediye laf sokuyoruz ya. Kedi. Şaşı gözlü kedi. Senin ben ta. Bakalım kebap biliyorsunuz buna edit yapmıştı. Kedi. Yav, sensin şaşı. Ulan ya. Şuralardan hemen. Şaşı kediye geçelim hemen. Aha. Sosisli. Baldibek göndermesi yap. Oo. Adamın kafasının ne işi var lan burada? Aha. Apa. Oğlum ben ne ara öldüm lan? Lan. Ha.
Yani çerezlik de hemen şöyle bir bakalım sesimiz geliyor mu? İnşallah sesim geliyordur. Burası soldan mıydı lan? He. Gel buradan da sağdan de. Buradan da sağdan. Ya arkadaşlar. Tek tabanca. Ha, kebap nerede kaldın oğlum? Kebap nerede kaldın? Kebap arkalarda kaldı gibi. Şöyle kebabı Allah'ım. Boyu saymamış ya. Lan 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 öldüm bu arada. Kebap. Oğlum osurdum mu lan? Dur bakayım, kebaba yardıma gidiyoruz. Videoda hem uzar biraz. Gel bekliyoruz. Ulan kebap, ulan kebap. Ya abi geriden niye gidiyorsun diyenler. Oğlum ne kadar geriden gitti lan? Ben on ikideyim, kebap beşte beyler. Farkı görüyorsunuz. <laughs> Kebabı burada bekliyorum. O zaman siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kebabımız geldi gördüğünüz gibi. Kebap gel oğlum gel, koş. Heh, gel. Ben şu an ölsem zaten spawn point'ten geçeceğim. Şu, ben ölüyorum valla. Şu kebabı yazayım ben. İlerideyim ben. Hadi bakalım kebap gelsin hemen. Gel. Şuradan gidiyoruz. Sonra şuradan ve buradan gidiyoruz. Gel kebap. Ve geldik bu muhteşem bölüme. Hadi lan ölmedim. Eyvallah eyvallah. Geldik aha. Zortingen. O iğnelerden geçiyoruz. Şuradan tırmanalım. Oğlum nimete basılmaz ama ya. Lan kebap nasıl öldün oğlum?
Lan. Ama yedi beni. Adam hem kurabiyeleri yiyor. Hem kurabiye yedi hem de şey yedi. Gel bir de şeyimi ye. Anladınız gibi ya. Arkadaşlar bir de e, ne yesin? Domates ye. Ya bu arada e, sizce domates sebze mi yoksa meyve mi? Bunu yorumlara yazın. Bunu okulda çok tartıştık beyler. Ben domatesin sebze olduğu tarafındayım. Ya bence sebze. Başkaları ne dedi umurumda değil. Kebap oğlum sen gelirsin, ben gidiyorum valla. Ama adamı yemiş. Bokunu bırakmış bak. Bak ya. Bokunu bırakmış ya. Kebaba oğlum. Hadi bakalım. Buradan böyleydi, böyleydi. Buradan böyleydi. Buradan böyleydi. Yani nereden belli diyorsanız. Çünkü önceden oynadım. Hatta önceden demeyeyim, bir on dakika önce oynadım. Ama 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 şimdi vuracağım ağzına bak. Kebap arkamızdan gelir ya. Şuradan. Ya abi yeter artık, yapma şunu. Ve evet, kemiğinden geçtik. Şimdi de göğüs kafesinden geçiyoruz. Şöyle göğüs kafesine tırmanalım. Haydi bakalım. Oo. Lan. Aa, pokunu buldum. Lan pokunu buldum senin. <laughs> Kebap on dörtte, ben yirmi birdeyim. Ve oyunu bitirdik. Haydi bakalım. Cübbeli cübbeli hoppali. Bu neymiş lan? Lan! Büyük annemi kaçırma arkadaşlar, büyük annemizi götürmeye gelmişler. Yapmayın be. Ben polis amcalarla konuşayım bir. Aba polis amca bırak la o silahı indir. Ey evlat, ölmez. Ben bu silahı indirirsem sen osurursun. <laughs> Oğlum benden olmuyor ya. Ben at kafası değilim abi.
Cubili cubili cubili. Disco disco zıpıttı çıktı zıpıttı çıktı. Hadi neler bekliyor neler. Zıpıttı çıktı zıpıttı çıktı. Aa, aa, zıpıttı çıktı zıpıttı çıktı. Aa, aa. Hop. Ay. Lan. Aa. Hey hey. Abi ben sorry. Abi ben anlamadım. Şu an kebabı bekliyoruz. Haydi kebap gel artık. Oho. Şu ağzını tekrarlayabiliyor mu? Herhalde ağzını tekrarlayamıyoruz. Şöyle ben bir kendimi bir öldürebilir miyim? Aa, öldüm. Kebap nerede kaldın lan? Ha, kebap geldi geldi gördüğünüz gibi. Allah şükür geldin oğlum. on dakikaya geçti lan. Şurada ben bitiriş yapıyorum. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve buradan e, kebabın da kanalına abone olabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın. Bay bay.